Örfleri, örfleri. Şimdi bir tane çadır kurdurttu. Dedi ki ut var, ut kokusu biliyorsunuz. Çok güzel koku. Onda bir buhuru vardır böyle tahta. Kabe'de falan kokucularda vardır tahta. Şey çıkarıyor, güzel koku. Bundan dedi yakın dedi. Kokuyu dedi bol koyun dedi Müseyleme. Her taraf koku koksun. Neden? Kadın dedi kokuyu aldı mı dedi aklına cima gelir dedi. Siz de bayağı tecrübeleşiyorsunuz ha. Evet. E kitaptan okuyorum ya. Gazeteden okumuyorum. Bu sahte peygamberlerin e, iç yüzünü öğreniyorsunuz yani. Evet. Kokuyu çoğaltın dedi. Kadın kokuyu kokladı mı cima aklına gelir. Hakikaten geldi kadın neyse. Dedi sana ne indirildi vahiy? İşte elem tera ila rabbike keyfe feale bil hubla falan başladı bu. Ayet okuyor göğe ama bütün mevzu hamilelere Allah ne yaptı? Şu nasıl doğurdu, bu nasıl çıkarttı vesaire. Oo! Kadın baktı ulan koku da mis gibi geliyor. Bu da böyle acayip vahiyler uyduruyor falan. Sonra ne indirdi dedi. Of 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 of. Allah elem tera ennallâhe halakana efvaca. Kadınları fevç fevç, bizi fevç fevç yarattı ve cealen nisâlena ezvaca. Nûlücü fînne ilaca, nuhrucu minne ihraca. Başladı okuma. Benzetmiş uyduruyor ya Müseyleme üf. Bizim millet diyorum arkasında olsa <laughs> cemaate uyar yahu. Şey zanneder. Ondan sonra Nuh suresi zanneder yani. Vallahi ahracaküm ihracaya benziyor ya, şimdi hep Kur'an'dan çalıyor şimdi. Benzetiyor. İşte kadınları bize eş yaptı işte. Onlarla birleşiriz, çocuk çıkarırız, bir şeyler bir şeyler. Kadın hafif bir güldü yani. Ulan neler söylüyor falan derken. Ya dedi yatak da hazırladım dedi, buyur istersen tatbikat yapalım falan. İstersen yatakta, istersen ayakta vesaire. Beyitler, ibareler, şunlar bunlar. Kadın işini bitirdi. He, kadın işini bitirdi.